Bugün Floransa'da akademi galerilerindeyiz. Burası eski bir sanat okulu. Günümüzde ise Floransa'ya gelen turistlerin en çok ziyaret ettiği mekanlar arasında yer alıyor. Şu anda ekranda gördüğünüz herkes meşhur David heykelini görmek için sıra bekliyor. Bazen Türkçe'de buna Davut heykeli ya da David heykeli olarak söylediğimizi de duyabilirsiniz. Tabii insanları anlıyorum çünkü içeride sanat tarihi için gerçekten de önemli olan bir Michelangelo heykeli var. Bu heykel, yüksek Rönesans sanatının mükemmel bir örneği olarak nitelendirilir. Öncelikle hikayeyi anlatalım. Bu heykelin temel aldığı hikaye İncil'de geçiyor. Tabii aynı hikaye Kur'an'da ve başka kutsal kitaplarda da geçiyor ama Batı sanatı söz konusu olduğu için İncil'deki hikayeyi baz almışlar. Neyse, ne diyordum? David ya da İslam geleneğindeki adıyla Davut adlı genç bir adam vardır. David, kendisinden büyük diğer tüm adamların cesaret edemediği bir işe girişir ve dev düşman Golyat'la karşı karşıya gelir. Elinde de kalkan vesaire ve de başka benzeri bir şey yoktur. Yani David, İsrail oğulları adına Golyat ile savaşır ve onu Tanrı'nın yardımıyla yener. Oysa elinde sadece sapan ve taş vardır. Sol elde sapanı, sağ elde taşı görürüz. Tabi İncil'de David'in Golyat'ı zırh olmadan yendiği söylenir. Çıplak olduğu söylenmez. Burada sanatçı David'i kontrapost duruşunda vermiş. Yani vücut ağırlığı sağ bacaktayken sol bacak serbest. Ama David'in vücudunun çok kendine has, karmaşık bir duruşu var. Çünkü genel olarak bakıldığında genelde rahat bir pozisyonda gibi görünüyor. Sağ eli kasılmaya hazırlanıyor, gözleri de sol tarafa doğru yönlenmiş durumda. Bana göre vücudu birazdan dönecek ve kafasının yöneldiği yere doğru hareket edecek. O halde diyebiliriz ki bu an tam da David'in düşmanını gördüğü ve gücünü toplamaya başladığı an. Michelangelo'nun insan vücudunu nasıl iyi tanıdığına şaşırmamak elde değil. Kaslar, iskelet sistemi hepsi muazzam tarif edilmiş. Tabii bu figür sıradan değil, idealize bir insan. Michelangelo kadavralar üzerinde çalıştığı için anatomiyi ve iç yapıları iyi biliyordu. Bu da çok ilginç çünkü bundan kısa bir süre öncesine kadar Batı'da insan vücudunun nasıl işlediği bilinmiyordu. yirmi birinci yüzyılda yaşayan bizler elbette insan vücudunun anatomisini biliyoruz. Ne var canım bunda diyebiliriz. Ama eskiden durum böyle değildi. Dolayısıyla Michelangelo'nun insan vücudunu analiz edebilmesi inanılmaz bir başarı. Bu heykel potansiyelle, idealize vücutla ilgili bir heykel. Ama biz bu heykelin kahramanlığında kendimizi de görebiliriz.
Heykel normal bir insanın üç katı boyutlarında. Michelangelo'nun kariyerinde belli bir noktadan sonra neden Il Divino yani yüce, büyük lakabını aldığını anlayabiliyoruz. Bunu yaptığı dönemde Michelangelo çok da bilinen bir heykeltıraş değildi, çok gençti. Aldığı tek önemli sipariş Pieta heykeliydi. Daha sonra David ile bir güç gösterisi yaptı ve dikkatleri üzerine çekti. David heykelinin siparişini veren bin beş yüz birde Floransa şehir devletiydi. Heykel önce Floransa'daki Duomo Katedrali'nin üst katına konmak istenmişti. Yani izleyiciler heykeli bayağı aşağıdan görecekti. Michelangelo üç yıl sonra şehir devleti yetkililerine yaptıklarını gösterince yetkililer heykelin güzelliği karşısında şaşkınlığa uğradılar. Bu sebeple heykeli yukarı koydurtmaktan vazgeçtiler. Onun yerine Signoria, Signoria yani Floransa şehir devletinin idare merkezinin önündeki meydana yani Piazza della Signoria'ya koydurttular. Evet. Bunun sebebi yalnızca heykelin güzel olması değil, David'in hikayesinin Floransa şehrinin hikayesiyle özdeşleştirilmesiydi. Heykel, Floransa Cumhuriyeti'nin tiranlık karşısındaki sembolüydü. Tabii bu dönem Floransa tarihinde çok özel bir dönem. Medici ailesinin iktidarı inanılmaz artmıştı ve şehrin cumhuriyet ideallerinden de sapmışlardı. Dolayısıyla bu heykel demokrasi ideallerinin yeniden yeşermesiyle ilgiliydi. David'in bu duruşu klasik Herkül duruşlarına da benzetilir ki Herkül de uzun süre boyunca Floransa'nın sembollerinden biriydi. O yüzden David heykeline bakınca aslında tarihten ve mitolojiden pek çok şeyi de düşünmüş oluruz. Michelangelo devasa bir nü heykel yaparak aslında antik Yunan ve Romalıların yaptıklarına öykünmüş oluyor. Hatta onları da aşıyor diyebiliriz. Bu da Floransa şehrinin antik Yunan ve Roma'yı aşması olarak da okunabilir. Floransa kendini yeni Atina veya yeni Roma olarak görmüştü. Zaten Floransa ile ilgili mitolojik hikayelere göre şehir antik Romalılarca kurulmuştu ve dolayısıyla Romalı kimliğinin vazgeçilmez bir parçasıydı. O halde Floransa şehir devleti yetkililerinin bu heykeli Palazzo Vecchio'ya, hükümet merkezine getirmesi de çok mantıklı. Heykel buraya on dört yağlı direkle kırk adamın gücü kullanılarak getirilmişti. Tabii bu günler sürdü. Heykeli taşıyanlar katedralin üst katına koymak istemedi. Giriş katında bir yerlerde olsun istediler. Daha sonra görüldü ki halk da bu heykeli sevdi ve bağrına bastı. Dolayısıyla üst kata koymamak için bir başka sebep daha oluşmuş oldu. Halkın gözünde David, yenilenen cumhuriyetlerinin en güçlü simgesiydi.